Ne yazık ki biraz da ülkemizin ekonomisi bizi üşütüyor motorun üstünde. Çünkü motosiklet ekipmanları dünyası normalde bu işleri halletti. Yani termal üstler, kıyafetler, termal pantolonlar, ayakkabılar, eldivenler derken aslında çok da üşüme işi gerçekten kalmadı motosiklet ekipmanlarında. Ama biz tabii ülkemizde motosiklet ekipmanlarına, özellikle iyi motosiklet ekipmanlarına ulaşmakta ekonomik olarak o kadar zorlanıyoruz ki tabii bu imkanlardan faydalanamıyoruz. O yüzden de çok üşüyoruz. Benim birçok tanıdığım iki mevsimlik mont almıyor. Yani ya yazlık alıyor ya kışlık alıyor. İkisinden birinde de o montunu giyemiyor. Ya bu çok üzücü bir durum. Birkaç bu işlerle ilgilenen fenomen diyelim arkadaşımız, abimiz bunu dile getirmişti. Ben de bir kez dile getirmiş olayım. Bu işin vergiden arındırılması gerekiyor. Çünkü bu bir güvenlik unsuru. Bu hava unsuru, keyif unsuru, işte ne bileyim yakışıklılık, güzellik unsuru değil. Yani bu bir güvenlik unsuru, bu bir hayatta kalma unsuru. Lütfen bu konu ilgili yerlere gidebilirse ve benim de bunda ufacık bir payım olursa ben çok mutlu olurum.